DÜZCE BELEDİYESİ'NDEN yapılan açıklamaya göre Düzce Belediyesi, Düzce'nin sağlıklı, temiz ve her noktada yaşanabilir hale getirilmesi ve gelecek nesillere de aynı şekilde aktarılması adına hareket ederek gerçekleştirdiği eğitimlerle gelecek nesillere yönelik farkındalık oluşturuyor. Bu doğrultuda çalışan ve yılın 365 günü aynı sorumlulukla saha çalışmalarını gerçekleştirerek Temiz Şehir Düzce hareketini il geneline yayan Temizlik İşleri Müdürlüğü eş zamanlı olarak bilinçlendirme ve eğitim faaliyetlerine de devam ediyor. Müdürlük, Milli Eğitim Müdürlüğü ile oluşturulan takvim çerçevesinde ilkokul 3. sınıflara yönelik başlatılan sıfır atık eğitimleriyle sürdürülebilir kalkınma ilkeleri çerçevesinde atıkların kontrol altına alınması, gelecek nesillere temiz, gelişmiş ve yaşanabilir bir dünya bırakılması için israfın önlenmesi, doğal kaynakların daha verimli kullanılması, atık oluşumunun minimize edilmesi amacıyla ilkokul öğrencileriyle buluşmayı sürdürüyor. Kasım ayının başında başlayarak Aralık ayının ilk haftasına kadar devam eden ve ilkokul 3. sınıf öğrencilerini kapsayan farkındalık eğitimlerinde soru cevap eşliğinde atık, çöp konularının içerikleri öğrencilerle paylaşıldı. Ayrıca atıkların ne şekilde değerlendirilmesi gerektiğine yönelik de bilgilendirilen öğrenciler, çevreci maskot Fındıkcan'la birlikte oluşturulan farkındalık eğitiminde doyasıya eğlenmeyi de ihmal etmedi. Müdürlük toplam 370 öğrenciye ulaşan sıfır atık konusuna yönelik eğitimlerinin ilkokul 3. sınıflar nezdinde devam ettiğini de paylaştı.